Aç orayı. Aç orayı. At. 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 Atla atla. Atla. At kal. Önden çekil. Önden çekilir misin? Önden çekil. Ön boş mu Kaan? Ön boş mu? Tamam dostum. Ablacım. Ablacım. Ablacım elini ver. Elini ver abla. Abla dur bekle. Bekle. Abla sakin. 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 Abla dur. Yardımcı olacağız. Tamam yok. Ablacım. Ablacım buradan tutunur musun? Ablam. Ablam burada. Sıkıntı yok. Ablacım. Ablacım yardımcı ol. Simiti ver. Burada burada. Teyzeciğim sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Sakin ol, sakin ol.
Ben botu süreceğim, tutar mısın?
Bana bak. Bana bak. Arkasından çekil botu.
Ağır ağır çekeceğim. Açıl. Dostum uzaklaş. Yavaş yavaş çekeceğim.
Ayakta basıyor. Çocuk da burada. Sakin ol. Her şey kontrol altında. Bir anda derinleşiyor abla noktalar.
Ablam sakin ol. Sakin ol. İyisin ablam, sakin ol.
Abi ben Ablayı şey yapacağım, Karaya götüreceğim.
Yardımcı olur musun? Tamam. Siz karaya götürün, yardımcı olun.
Efecan sen çık kanka.
Gel ben alırım.
Gel abla.
Elif atlasın.
Elif atla. Buradan orada gel abla.
Tamam gel uzan. Uzan uzan uzan. Gel abi. İyi misin? Ağır ağır çekeceğim.